Arkadaşlar, ben Kerem Solak. Bugün siz, sizlere Shadow Fight ikiyi nasıl para hileli indirirsiniz onu göstereceğim. İlk önce para hileli.
Parayla mı?
Selçuk yorum yapmak
İlk önce internete giriyoruz.
İstemiyor herhalde.
Evet.
Ama güzel bir suratı. Tanımasını isterim efendim.
Google'a girelim.
Başka tanımasını isteyen var mı?
Ay.
İyi.
Hadi sinirlendirme beni.
Seda sanırım açıklama yapacak. Bu konuyla alakası yok. Siz gene biraz konuşun.
Buraya
Zannediyorum bu konuyla
O aklına takıldı.
C
Seda abla, ben araya gelmek istiyorum mu? Ben de araya gelmek
D
Gel.
istiyorum şimdi.
Sen de gel.
Gel sen de gel. Ne olur tamam sen de gel.
N
Sen de gel. Gel kızım. Gel kızım.
Gel.
nokta net yazıyorsunuz.
Nereye gidiyorsun?
Yazıyorsunuz.
Şimdi ben burada çok iyi geldim, ağırlandım.
Yakın.
Yanlış yazdım ya.
Dört aydır, beş aydır ben burada misafirim.
Hem biliyorum hem de yalnız yalnız
Babamla barışmaya geldim.
Barıştın.
Barıştım.
yanlış yazıyorum işte.
Her şey çok güzel oldu.
Ne güzel.
Her şeyden çok teşekkür ederim. Sizi de çok büyük.
Ne oldu? Veda konuşması gibi.
Evet, öyle bir şey olacak.
Niye?
Şimdi neden? Ben çok yoruldum Seda abla.
Ne oldu ki?
İlk geldiğim zamanki Seda'yla şimdiki Seda bir değil.
En üstteki cepteye basıyorsunuz. Altında w w w nokta cepte nokta net yazıyor.
Ben dün bir konuşma oldu, bir şey oldu.
Şu sağ üst köşede büyü-, köşede büyüteç var.
Ee, Tanju işte Gamze söylediğinde şeyde orada konuşmasında.
Oraya basıyorsunuz. Tüm site, burada tüm, tüm site, sitede yazıyor.
Ee, biz burada konuşuyoruz ama dışarıdakilerin ismini vermeden konuşalım. Eğer dışarıda bir görüştükleri varsa bile isim vermeden konuşsunlar.
Aranacak kelime yazıyor. Aranacak kelimeye basıyorsunuz. Tüm şu tüm sitede ayrı.
Çünkü Ercan abinin de bir ailesi var. Ya onlara da bizden selam verin.
Shadow Fight iki yazıyorsunuz buraya.
Evet, belki dışarıda yaptılar ama ailesi tanıyor, neyin ne olduğunu.
Sadece Shadow Fight iki yazıyorsunuz. Şimdi burada iki tane Shadow Fight iki çıktı.
Ben onun ailesinden ve Ercan abiden buradan çok özür dilerim.
Ama ben bunun hangisini indireceğim ve hangisi para hileli diyorsanız, şu sarı olan para hileli, öbürü
Yanlış bir anlaşılma oldu. Seda abla, ben çok yoruldum. İlk geldiğim Seda ile şimdiki Seda arasında çok fark var.
Nereye bağlayacağını merak ettim.
para hileli değil.
Şimdi ben herkesten her şeyden özür diliyorum.
Ahmet yirmi lira verdim, yedi liraya bıyıklarımı aldırdım.
Hem de gelmişken.
yedi liraya şey aldım, sigaramı aldım.
E burada bu oyun çok zor, acayip zor. Yani bu oyunu geçmeniz büyüyene kadar yani ilkokulu bitirebilirsiniz ama bunda çok kolay. Şurada hemen indir var. Oraya basıyorsunuz. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Ondan sonra so, ondan sonra dosyalarım diye bir uygulama var. Oraya giriyorsunuz. Çık şuradan. Burada alta iniyorsunuz. Çok da alta inmiyorsunuz. Burada indirme geçmişi var. Oraya basıyorsunuz. Basıyorsunuz.
Şu en üstteki Shadow Fight iki ve bir eksi dokuz eksi on dört cepte nokta net bu. Buraya basıyorsunuz. İleri kur diyorsunuz. Ben şimdi yaptım. Şimdi size nasıl ücretsiz elmas ve para alınacağını göstereceğim. Gerçi benimki Titan'a geldiğim için değişti ama fakat siz bulursanız çok sevinirim. Yani yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Sesini açayım ben şunu. Çıkmıyor. Niye gelmiyor? Tamam geliyor. Ne diyor? Biraz kısıkmış. Hediyeyi de hemen hallederim. Tamam. İşte böyle oluyor. İnternetini kapatmayı unuttum ya. Tüh. Şimdi çıkacak o oyundan. Şimdi interneti hemen kapatırsak belki çıkmaz. İnterneti açık bıraktım ya. Tamam. Bu oyunu indirdiğiniz zaman bazen çıkmalar oluyor. Onlar çok ara oluyor. Öyle, öyle hemen olmuyor yani. Ama internetiniz açıkken girmeyin. Şimdi ilk önce alt, artıya basıyorsunuz. Şurada artı var. Oraya basıyorsunuz. Evet. Böyle burada çıkıyor işte. Hangisi şu iki, bu en azı mesela. En azı bir tane. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Şuna da basalım. Gördüğünüz gibi o da hemen doldu. Şu sesinde bir sorun var arkadaşlar. Böyle olursa hemen böyle yap. Baş. Tamam, şimdi olabilirler. Elmas doldu. Para doluyor. Evet, para doluyor. Bakın işte. Şimdi Titan'a gideceğim. Bak. Titan açılmıyor arkadaş. Ya arkadaş, Capture üç diyeyim açılmıyor yani. Tam bir artık ne diyeceğim bilemiyorum yani. Bu oyun yapımcısı bana yorumlarda paylaşsın. Bu Titan neden açılmıyor ve Capture üçteyim. Ve bu oyunu ne kadar bu kadar zor yaptığını açıklasın bana. Evet, bakın açılmıyor yani. Capture üçteyim açılmıyor.
Şunda, şunda bir sıkıntı var. Süre doluyor ama bende durum dolmuyor. Bunu da oyun yapımcısı işte bana yorumlar atsın ya da siz yatın. Herkes atabilir yani. Sorun değil.
Ya sen ne konuşuyorsun lan burada?
Ah, geriden başlayacak. Geriden geriden. Ah! Çıktı oyundan ya. Her zaman bu bölüme girdiğim zaman oyundan çıkıyor yani, bu kadar rezillik olmaz ki. Her zaman bu oyuna girdiğim zaman böyle çıkıyor bu tarafa. Neyse işte süre dolmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kal.